Sevgili izleyiciler, Mersin Yenişehir A K M'de Mutlu Kısa Metrajlı Film Festivali'nin finaline gelindi. Ödüller belli oldu ve birazdan ödül sahipleri ödüllerine kavuşacaklar. Bir yıl boyunca süren hummalı çalışmalardan sonra Türkiye'nin en seçkin sanatçılarının yer almış olduğu bir jüri tarafından değerlendirildi ve aldığımız bilgiye göre yüz ikiden fazla katılımcının eserinin değerlendirildiği bir festival oldu. Mutlu Kısa Metraj Film Festivali. Aslında ilimiz için çok önemli bir etkinlik bu. Ama son zamanlarda Mersin, Türkiye'nin her tarafından gelen çok değişik tiyatro, sinema, bale, opera, konferans, görsel etkinlikler, edebiyat ve şiir çalışmalarının da yapıldığı sergi ve salonları dolduran etkinliklerin hüküm sürdüğü bir döneme girdi pandemiden sonra. Adeta bütün insanlar pandemiden sonra içeride olmanın, içeride kapanmanın ve tekrar dışarıya çıkmanın, doğayla buluşmanın coşkusunu yaşıyor diyebilirim. İşte bugün de Mersin'in belki de en uzak ilçelerinden bir tanesi Mut ilçemiz. Mut ilçesi son zamanlarda artık sadece kendi alanındaki zeytin, bitki, hayvancılık, tarih ve kültür çalışmalarıyla kendini tanıtmaktan öteye bir adım attı ve görsel sanatlarda da biz varız dedi. Ve kısa metrajlı görsel filmler festivali düzenlendi ve bugün birincisini yapıyorlar. İlk ayağı Mersin'de Yenişehir A K M'de, ikinci ayağı da yarın yine Mut'ta yapılacak. on dokuzda yapılacak olan bir söyleyişi etkinliğiyle çok değerli sanatçılarımız Mut'taki vatandaşlarımızla buluşacak.
Sevgili izleyiciler, Mutlu Kısa Metrajlı Film Festivali'nin Yenişehir A K M'deki etkinlikleri başladı ve iki değerli konuğum var. Bunlardan duayen tiyatro sanatçımız, sinema ve dizi oyuncumuz Cihat Tamer ile çok değerli sanatçımız Adem Kılıç ve moderatörümüz Nur Onur var. Özellikle şu an aramızda olmalarından dolayı, Mersin'de olmalarından dolayı önce kısaca e, hemen sırayla Cihat abime uzatıyorum. Cihat e, Tamer olarak Mersin'de bulunmak ve duygularınızı öğrenmek istiyorum.
Çok güzel. Mersin'de bulunmak çok güzel. Mersin çok güzel bir yer çünkü. Ben e, ilk gelişim bin dokuz yüz altmış iki senesinde. <laughs> Ondan sonra altmış altıda da gelmiştim. Ve geçen sene, en son gelişim de geçen sene tiyatroyla gelmiştik.
Doğru, doğru, evet.
E, e, iki defa geldik hatta üst üste. E, ikişer ay arayla. Çok güzel, Mersin harika bir yer. Bu festival de çok güzel tabii yani. E, kısa film festivali çok güzel bir e, ülkemizde son yıllarda e, gerçekten bu kısa film e, festivalleri çoğalmaya başladı. Çok da güzel. E, onlardan tabii yeni yeni yönetmenler, yeni yeni oyuncular çıkıyor. Sonra uzun e, metrajlı filmlerini çekecekler onlar. Gayet güzel, çok güzel, mutluyuz. Gerçekten Mersin'de olmaktan çok mutluyuz.
Diğer konuğumu tanıtmak istiyorum. Ee, Sayın Adem Kılıç. Adem Kılıç da şu an aramızda. Tabii Mersin'e e, ilk kez mi geliyor, daha önce gelmiş miydi? Onu merak ediyorum.
Hayır, ben çok kez geldim Mersin'e. Fakat bu, bu kez e, gerçekten e, fiziksel olarak e, büyük bir değişim gördüm. E, kültürel olarak da e, gördüğünüz gibi işte Kısa Film Festivali'ne geldik. E, sanatçının, sanatın, festivalin olduğu her yer güzeldir bence. E, kaldı ki bu fiziksel değişim olmasa bile e, böylesine bir etkinlik yapmak, e, sanatı, sanatçıyı e, insanların ayağına getirmek, onlarla buluşturmak, onların duygularını, düşüncelerini almak, e, onlarla el sıkıştırmak, e, yakınlaştırmak bence e, toplumsal olarak hepimizin görevi. E, ben de bir yönetmen olarak, yapımcı olarak e, daveti aldığım zaman e, hiç düşünmeden e, bir katkım olur mu diye düşünüyorum e, ve kabul ediyorum. Kaldı ki Nur benim çok değer verdiğim bir arkadaşım. Bu işlere çok katkısı olan, sadece Türkiye'de değil yurt dışında da Bu tür aktiviteler yapan bir arkadaşımız. O yüzden e, mutluyum burada olmaktan.
Evet, mutluyum burada olmakta. Mut ilçemiz biliyorsunuz bir isim olarak aynı zamanda anılıyor. Mutlu olmak, yani mutta yaşamanın da mutlu olduğunun bir zinaslı tarafı var.
Peki bu Mut ismi nereden gelmiş acaba? Onu bir bilsek.
E şöyle,
Mutluluktan gelmiş herhalde, değil mi?
kesinlikle onun bir etkisi var ama bir de Murt diye bir şey var bizde. Murt aslında Mersin, e, de, Mersin Hambeles dediğimiz bir e, maki e, bitki topluluğunun ürünü. E, zamanla e, orada bir R harfi biliyorsunuz e, Türkçe'de pek kullanılan bir harf değil. E, dolayısıyla e, yörüklerde e, R kullanılmıyor. Mut, mutlu, zaten mutlu insanlar. E, tabii bu bizim e, tahminimiz ama bunun dışında da başka söylentiler de var. Belki Nur Hanım da bu konuyu tamamlayabilir. Araştırmaları.
Ben baktım, evet dediğiniz gibi eski dönemden. Çünkü Mersin hakikaten Roma, Bizans, Anadolu Selçuklu dönemi, Osmanlı derken bir dolu döneme ev sahipliği yapmış. Bütün kültürler arası mozaiğin yaşandığı, renklerin yaşandığı ve sizin söylediğiniz gibi endemik bitki çeşitliliğinin fazla olduğu bir coğrafya. Torosların eteklerinde yetişen ve düşünün ki zeytini çok kıymetli diyoruz, Akdeniz'le buluşan. Zeytininiz çok kıymetli, sebebi düşünebiliyor musunuz? Sineklermiş. Rüzgardan sinekler gelmediği için has ve ham olarak bu zeytinler toplanıyormuş. Yere bile düşse direnç oluşturduğu için, direnç alanı yarattığı için asidik düzeyi değişiyormuş. Buradaki zeytinin asidik düzeyi çok farklı. Bunların reklamını yapmak, Mut'u daha öne çıkarmak, belki marka değerini artırmak, katma değeri üstün ürünlere de bir yol açacaktır diye düşünüyorum. Burada size de teşekkür ediyorum meslektaş olarak.
O zaman zeytin olduğuna göre zeytinyağı da vardır.
Var, olmaz mı? En iyisi yiyeceğiz
E,
O, o, zey, o güzel, evet.
efendim. Bu akşam tadacağız. <laughs>
Nur Hanım, kısa metrajlı film festivali ve Mut ve ilki olması nedeniyle ciddi bir sorumluluk aldınız.
Evet.
Siz ve Sayın Hasan Gezer, bir de MEGEP'le e, Mut Kültür Derneği e, birlikte Yenişehir A K M, diğer yerel belediyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızla, e, medya mensupları ve sanatseverlerin hepsi de sizin yanınızda yer almaya çalıştı.
Hı hı. Gezer. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, yeterince e, bu boşluğu doldurmak için e, beklentilerinize cevap verebildik mi?
Harikasınız.
Bundan sonra bu hataları tekrar işlememek üzere e, öneriniz ve düşüncelerinizi öğrenmek isterim.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu sizin festivaliniz. Biz misafiriz. Yarın gideceğiz. Öbür gün gideceğiz buradan ama buna sahip çıkacak olan ikincisini, beşincisini, onuncusunu yapmak sizlere borçlu olacaktır. Hem izleyici olarak hem basın desteğiyle, S T K'ların desteğiyle, kurumların desteğiyle yaşayabilir bunlar. Çünkü bir şey başlatmak kolaydır ama sürdürmek için, değil mi? Birazcık emek vermek lazım.
Ya, ya o,
Bu sebeple de size güveniyoruz. Biz yine geliriz. Ekibimiz şahane.
Dostlarımızla destek vermeye, yönetmenlerimizle, oyuncularımızla, başka arkadaşlarımız da gelecektir.
Tabii başka arkadaşlarla da geliriz.
Hasan Gezer'i de kutluyorum buradan. Çünkü hem Mut'u hem de Mersin'i düşünerek e, öne çıkarmaya çalışan kısa film belki de bugüne kadar hani keşke yapsaydınız. Çünkü Frankfurt Türk Filmleri ve Tiyatro Festivali için on dört yıl çalıştım. Hani Türk dilinin yaşatılması tabii ki coğrafyamızın her alanında çok kıymetli. Bunun da en önemli ayağı tiyatro ve sinema, kitlelere ulaşabilen. Bunun da etkili bir araç olduğuna, ilaç olduğuna inanan biriyim. Pandemide de ilaç gibi geldi sanırım gençlere. Birazdan zaten sonuçları göreceğiz. Umarız daha da artan istekle yola devam edeceğiz diyoruz. Teşekkürler.
Umarım değil, kesinlikle bu olmalı diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Adem Bey, biliyorsunuz e, kısa metrajlı film festivalimize yüz ikiden fazla eser katıldı ve e, yüz ikiden fazla eserin jüri üyeleri birbirinden kıymetli. Siz hem yönetmensiniz hem yapımcısınız. Jüri üyelerimizin seçimleri ve titizlikle çalışmaları konusunda Nur Hanım'ın özellikle bu işin başından sonuna kadar sizlerle birlikte yapmış olduğu çalışmalar ve festivalin de bitmiş olması, birazdan da ödüller belli, daha sahiplerini bulacak. O konuda düşüncelerinizi öğrenmek isterim.
Şimdi şöyle, e, filmler bir e, emek eseri. E, genç kardeşlerimiz e, belki hayatında ilk defa e, kamera kullanan ya da oyunculuk yapan ya da işte bir film denemesi yapan, e, belki hiç parası olmadan e, ben bu işe bir yerden başlayabilir miyim diye denemeler yapmak isteyenler için çok büyük bir fırsat. Burada çok güzel bir e, seçim e, oldu. Hiçbirimizin hangi filmi birinci, hangi filmi sonuncu seçtiğimiz belli değil. Herkes filmleri ben üç, her birini üç kez izledim. Bazen başa sararak, e, yavaşlatarak izledim falan. E, ve kendi e, değer yargılarıma göre, kendi anlayışıma göre, yani tabii ki bir sanat eserini böyle sıralamak e, çok e, zor bir şey. Hepsinde bir emek var, hepsinde bir düşünce ürünü var, hepsinde bir kıymet var. Bunları biliyoruz. Ama bunlardan birilerini değerlendireceğiz, ödüllendireceğiz ki biz e, teşvik edici olalım.
Tabii.
O yüzden her birimiz e, farklı farklı oyladık ve e, Nur Hanım'a gönderdik. O da işte e, büyük jüri zannediyorum buradaki seçici kurula. Ve biz de şimdi hangisi birinci, hangisi ikinci, hangisi üçüncü, hangisi dördüncü, hangisi teşvik ödülü aldı burada öğreneceğiz.
Ee, evet, sizlerle birlikte biz de merak ediyoruz. Sanıyorum salondaki seyircilerimiz de e, şöyle bir e, iz, izleme şansım olmadı benim.
Siz beğendiniz mi filmleri?
Ama sizlerle birlikte artık değerlendirmeyi e, ve alınan ödüllerin e, filmlerini izleyerek karara beraber varacağız. Jürinin de takdirini e, göz önünde bulunduracağız seyirci olarak.
Evet.
Ee, Sayın Tamer, e, burada Yoksul, e, Kemal Sunal'ın bir filmi var. <laughs> Ve o filmde e, sizin de rolünüz vardı. Ama onun dışında onlarca rol, onlarca oyun, onlarca karakter var.
Evet.
E, özellikle Bizimkiler dizisinde de e, başlayan karakteriniz e, ve sanıyorum e, yine birçok dizide devam eden karakterleriniz var.
Evet.
Çok farklı. Film afişlerimiz var burada. Film afişleri hakkında e,
Evet, evet. Gör. Çok güzel, çok güzel. Daha e, geliştirseydiniz, keşke bizlerden isteseydiniz, bizlerde de afişler vardı, yollayabilirdik onları.
evet. Haklısınız.
Çok güzel gerçekten. O Yoksul filmi bu, oynuyor mu burada? Şu an.
Yok, e, afişte gördüm ama ben izlemiştim.
Ha, afişte. Ha, afişte, evet, evet.
E, sizin de orada çok farklı sinirli bir karakteriniz vardı.
Ya rahmetli arkadaşımız Kemal Kemal'in çok çok güzel bir filmi.
Evet.
Yani e, e, yani ne diyeyim, bir sinema başka bir şey tabii.
Evet, haklısınız.
Tiyatro, sinema, sanat, kültür başka bir şey ama yasaklar olmasa diyoruz, değil mi? Keşke yasaklar olmasa.
Hele o yasaklara bir de pandemi eklendi ya.
Çünkü ya pandemi eklendi, o zaman artık iyice berbat oldu. Bir yanda insan beyni pırıl pırıl üretken, toplumun kuralları, yasakları bir yanda. Bir yanda sanat denen yüce olgu dururken, karanlık düşüncenin zincirleri bir yanda. Yasaklar, yasaklar. Dinsel, cinsel, politik, insan denen garibi çevreleyen yasaklar. Buldu ya yasak denen silahı, adına yanlışlıkla insan denen yaratıklar. Oysa yaşamak, öyle nefes almak, yemek içmek değil sadece. Yaşamak insan gibi özgürce.
Adeta bir tirat okudunuz sanki.
Bir ağaç gibi hür ve özgürce.
Doğaçlama, evet.
Yasaklar, yasaklar oyunundan
Doğaçlama
Evet.
final şarkısı.
Evet.
müthişti ve tam da günümüzde sosyal medyanın e, kısıtlanması, e, basınla ilgili bazı sınırlamaların getirildiği ve görüşüldüğü bir anda da aynı zamanda bize destek vermiş oldunuz Sayın e, Tamer.
Ya, ya.
<laughs> Nur Hanım, e, hocamın da dikkati çektiği konular, yasaklar, sanat. Ama aynı zamanda siz yapımcısınız, yöneticisiniz ve ondan da öte yazarsınız. E, son sözü size bırakmak istiyorum. Çünkü ileride izleyicilerimiz var.
Teşekkür ederim.
E, sanatçılarımızı sabırsızlıkla bekliyorlar.
Bekletmeyelim. Hı hı.
E, sizin de değerlendirmenizi aldıktan sonra e, Adem hocamdan da yine yönetmen yapımcı olarak da onun da fikirlerini alacağım.
Son bir cümle. Hı hı.
Ve hep birlikte e, artık e, içeri girerek ödül kazanan e, sanatçılarımızı ve sanatçılarımızın söyleyişlerini izlemek istiyoruz.
Tabii. Onları
Yaratma edimi insan var olduğu günden beri var ve zihinlerimizdeki kafesleri üretimle, sanatla, sanata evet diyerek ortadan kaldırabileceğimize inanıyorum. Çünkü insan oldukça aşk niye ölsün diyor şair.
Tabii.
İnsan varken üretim ve sanat da bitmeyecektir.
Tabii.
Bu sebeple de sanat adına, üretim adına vazgeçmeksizin yola devam edeceğiz. Başka da diyecek bir şey yok. Konuklarımızı da bekletmek istemem. Sözü Adem'e bırakmak isterim.
Tabii. Adem Bey,
Şimdi önce afişlerle ilgili bir şey söyleyeyim. Ee, gerçekten e, çok daha zengin bir afiş şeyi kurabilirdiniz. E, bunun için biraz daha emek harcamak lazım. Afiş biliyorsunuz e, filmin ya da herhangi bir ürünün tanıtımı için yapılmış e, e, ya grafik tasarım ya da fotoğraflardan oluşan işte renk seçimiyle, e, tasarımıyla falan e, e, yapılan bir ürün. Yani ürünün tanıtımı için yapılan bir e, e, eser diyeyim. E, günümüzde çok değişti. Eskiden bakın burada kara kalem çizimler vardı, e, var. E, tasarımlar çok farklı. Şimdi çağdaş dünyada bilgisayarla birlikte çok daha farklı, çok daha güzel afişler oluyor. Ama afişin e, çok fazla eskisi gibi arabaların üzerine koyup böyle sokaklarda filmlerin reklamı.
megafonla.
Evet evet. Onlar artık e, çok geride kaldı. Yasaklara gelince e, yasak insanoğlunu e, patlatır diyorum ben. Yasaklar hiç dünyanın hiçbir yerinde yasak başarıya ulaşamamıştır. Her zaman yasaklar toplumu düşünmeye, daha çok düşünmeye, daha çok üretmeye ve yasaklara karşı gelmeye her zaman e, motive etmiştir. Dünyanın hiçbir yerinde yasaklarla e, sonuna kadar e, devam etmiş ne bir rejim vardır, ne bir kültürel yapı vardır. Bunların hepsi halk tarafından gereken cevaplar verilmiştir. Ge- gereken e, çalışmalar, e, karşıt görüşler ortaya çıkmıştır ve yasak e, bence günümüzün çağ dışı bir e, olgusudur. Yasaklara hepimiz karşı koyuyoruz, sansüre karşı koyuyoruz. Sansür insanoğlunun e, zekasına, aklına e, karşı e, koyamaz yani.
Sayın e, Kılıç, çok güzel ifade ettiniz. Ulusal şairimiz Namık Kemal'in söylediği gibi çok güçlüyseniz insanın düşünmesini yasaklayın demişti. Ama insanlar düşündüğü müddetçe yasaklar kesinlikle ömrünü dolduracaktır.
Tabii, kesinlikle. Kesin, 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 kesin.
Onun için çok güzel söylemiş şairimiz.
Aynen.
Çok yoruldunuz, yoldan geldiniz, içeride bekleyenler var.
Estağfurullah.
Ee, söyleyişi bir saatlerce sürdürmek isteriz ama sizi içeride dinlemek istiyoruz.
Memnuniyetle. Çok sağ ol. İnşallah.
Ee, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İçeride tekrar seyircilerle birlikte sizlerle beraber olmak istiyoruz.
İnşallah, inşallah.
Ee, şimdi E, Cihat abicim, biz size hep abi diyoruz çünkü bizden birisisiniz. Hep evimizin büyüğün olarak. E, bizimkilerden beri.
Bizimkilerden biri.
<laughs> Evet, şimdi burada birazdan e, sizin e, güzel söyleyişinizi e, izleyicilerimiz e, dinleyecekler ve size soru cevap şeklinde merak edilenleri soracaklar. Ama benim de benim de programımızın sonunda e, yarın biliyorsunuz e, Mut'ta olacağız. Yine saat yedide olacağız. Mut'a bir mesajınız olabilir. Onu sizden izlemek isterim. E, dinlemek isterim daha doğrusu. Bir de bunun dışında da hem kısa metrajlı film, hem tiyatro, hem sanatın e, yani sanata evet şiarınızı aslında mesajınızı almak istiyorum.
Yani gerçekten mutlulara sevgilerimi iletiyorum. Türkiye'nin her yerini dolaştım ben. Yıllarca, altmış senedir bu mesleğin içerisindeyim. Ama gerçekten Mut'a gitmediğim için çok e, üzgünüm. Kusura bakmasınlar.
Ama yarın oradasınız.
Yarın orada olacağız.
Yani her şeyin bir ilki var.
Evet.
Tabii her şeyin bir ilki var.
<laughs>
Mutlulara da sevgilerimi yolluyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, Sayın Nur Onur, artık görev sizde. İleride moderatör olarak şu ana kadar yaptıklarınız bir tarafa, bundan sonra artık finalin e, moderatörüsünüz ve bu moderatör e, çalışması, sözcüsü, fikir alışverişinde bulunan bir yönetmen, gazeteci, oyuncu, yazar olarak görev sizde. Ee, hem ekibin çalışmaları, hem izleyicilerimiz, hem televizyon başında bizi izlemekte olanlar, yarın Mut'ta sizi bekleyenler ve e, bu etkinliğe e, destek veren bütün sponsorlar adına son söz sizin.
Tabii ki çok teşekkür ediyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi destek veren, bunun altını çizmek istiyorum. Hasan Gezer burada iyi şeyler yapmak için geldi. Çünkü İstanbul'dan dostluğumuz bizim, reklam dünyasına katkılarını biliyoruz. Şimdi bence burada çok çok güzel şeyler yapacak. Sizin desteklerinizle, onun katkılarıyla bence Mut, Mutlular, Mersin çok güzel işlerle adını duyuracak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz ki bir filmin hazırlanması çok uzun bir emek. Bu emeklerin sonunda oluşan bir filmin önce bir premieri, sonra bir galası, daha sonra afişlerle birlikte sinema önünde yerini alan panolardaki görüntüsü ve salonda da yine perde denildiğinde perde ile birlikte o filmin siyah beyazsa siyah beyaz, renkliyse renkli ve sizi yönetmen, oyuncuyla birlikte o filmin dünyasına çeker. Filmin bitiminde de düşüncelerle beraber yeni filmleri izlemek üzere ayrılırsınız ya. Yeşilçam'da siyah beyaz renkli filmler, afişler, makinistinden oyuncusuna, emekçisinden seyircisine kadar toplu, total bir aile aslında. Hep birlikte buralarda görevimizi yaptık ama şimdi kısa metrajlı film yarışmasının sonuçları için hep birlikte içeri gireceğiz. Jüri üyelerinin yapmış olduğu değerlendirmeleri, jüri üyeler ve sanatçılarımızın da bu kısa metrajlı etkinliklerle ilgili fikirlerini size aktaracaklar. Onun için yarın saat on dokuzda da Mut'ta yine aynı etkinlik olacak. Şimdiden sizlere duyurmak istiyorum diyorum ve bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Yenişehir A K M'de salonlarını bize açan, özellikle Yenişehir Belediyesi Başkanı, belediye meclis üyeleri ve emekçilerine de teşekkür ediyoruz. Emeği geçen bütün sivil toplum kuruluşlarına da teşekkür ediyoruz. İkincisinde tekrar birlikte olmak dileğiyle diyorum.